Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bubble Tea Kawaii açacağım. İlk önce ben size paylaşmak istiyorum. İçindekiler sürpriz dergi, boba, squishy, pipet süsleri, bardak kılıfı, boba bardak kapağı, Kawaii 2025 takvimi, Kawaii çıkartmaları. İçindekileri göstermeme gerek yok. Hemen açalım. Çünkü çok mutluyum. Sizlerle birlikte tanımak istiyorum. Kesiyorum. Yırtmak istemiyorum. O kadar güzel özenle yapmışlar ki. Ay çok güzel. Vay. İçinde çok güzel bir şey var. En son bunu göstermek istiyorum. İlk önce böyle zaten burada da gösteriyordu. Ben bunu yapacağım. Bunu görüyorsanız. Çok güzel. Şaka bu. Burada gösterdiği gibi. Bakın. Bunu ne yapacağım bilmiyorum. Aa, çıkartma. Tamam, çıkartma. Yapılımı. Yapılımı.
Yeter mi bu ya böyle bir şey bile?
Bakalım. Bu pipet. Pipet için. Pipet. Bu yapılımı. Çıkartmalar. Şöyle. Kawaii farkı bu. Bu da kitapçığı. Ben size bir sürü video gelebilir. Çok güzel. Ay çok güzel. Birlikte. Şimdi bunu incelemek istiyorum. En son yapalım demiştim. Burada çok güzel yerden kesmişim. Ay takvim çok güzel. İyi ki de 2025 bu arada. 2024 olsaydı uymazdı. Şuradan keseceğim kenarlarından. Yanlış mı? Yok, yanlış değil, tamam. Burada takvim çok güzel. Hem kesebilir, hem böyle katlanabilir, hem de açılabilir. Bu arada herkesin Ramazan bayramı kutlu olsun. Mübarek olsun. Oruç tutanların da Allah orucunu kabul etsin.
Anne yardım eder misin?
Ne zaman yardım isteyeceksin diye baktım.
Kesemedim. Açamadım çünkü.
Tamam, yapalım hemen. Ama aslında şuradan sanki
Ben çok beğendim. Bunu birlikte yaparız değil mi? Ben anlamadım çünkü. Bak yapamadım.
tamam.
Anlamam. Makas, bant, dolgu için pamuk var mı evde?
Tabii ki var.
Hı.
Zaten kağıttan sürekli sen yapıyordun.
Evet.
Pamuk doldurup sonra bantlıyorsun.
Evet. Ama onlar işte katı.
Bu çılgınlık ne zaman bitecek diye beklerken bir de şimdi şeyi mi aldık?
Bak. Bak çok güzel.
Bir dakika dur, yamuk oldu.
Yok aslında. Bunda şey. Hani pipet ama yok. Ha pipet burada.
Nasıl yok?
Ha pipet.
Her şey çıkmış.
Evet.
Böyle kesiyor muyum tekrar?
Hayır kesme. Böyle güzel.
Tamam.
İşte göstereyim arkadaşlar.
2025 takvimi bu şekilde. Ters gösteriyorsun.
Şöyle.
<laughs> Böyle bu şekilde.
2024. İyi ki de 2024 değil bu arada. 2.
Evet, çıkartmaları da güzelmiş.
Ama ben bunu anlamadım hiç. Acaba ne yapacağım?
Beğendim birkaç tane. Şu, şu, şu. <laughs> Ay, hepsi çok güzel.
Arkadaşlar bunu ben size ayrı bir videoda göstereceğim.
Bunlar bubble tea'lerin.
Evet.
Bubble bubble. Ay, çok güzel.
İçmiştim çünkü ben ondan biliyorum. Neyse arkadaşlar bir videomuzdan sonra geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum.